Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videodayız. Bugün sizlerle Everest sc-hd02 modelinde bir webcam inceleyeceğiz. Bu webcam'in güncel fiyatı 959 lira olmasına rağmen içinde tripodu, mikrofonu ve 2 megapiksel fotoğraf çekim kalitesi var. Şimdi açtığımızda bizi şöyle poşet karşılıyor. Bu poşeti çıkarıyoruz. Burada kullanma kılavuzu var. Bunu atalım. Şimdi burayı açtığımızda ilk başta şöyle tripodu, metal tripod çıkıyor. Şimdi bu böyle esneyebiliyor arkadaşlar. Çok esniyor bir de. Bu kadar çok esneyebiliyor. Evet, şimdi ay bu düştü. Şimdi buradan da kameramız çıkıyor. Kamerada böyle otofokus özellikle Full HD bir kamera. Şimdi bunu buradan açıp bilgisayara monte edebiliyoruz. Ya da buradan vidalı bir şekilde tripodunu buraya takabiliyoruz. Taktık. Bakın. Bunu ayarlamamız gerekiyor tabi. Şöyle. Bak. <laughs> Bakın böyle oturuyor. Burası da silikonlu olduğu için şu kısımlar daha rahat oturuyor. Bakın böyle yamuk olsa da bunu ayarlarsınız. Şimdi bilgisayara takıp testler yapacağız. Ve bu oyuncu bilgisayarın mikrofon ve görüntü kalitesiyle de bunu karşılaştıracağız. Şimdi bunun tak çalıştır özelliği de var. Bunu taktığımız anda takamadım. Taktığımız anda bilgisayardan algılanıyor. Bakın burada da ışıklar yanıyor. Ben tabii daha önce taktığım için bu ses vermiyor. Sizinkinde ses verir. O zaman evet arkadaşlar, geçtik şu anda. Bu arada kamerayı bilgisayarın üzerine monte ettim. Yani tripodla bir işim yok şu an. Şimdi arkadaşlar bunu ayarlayacağız. Şimdi tüm uygulamalara gel... Ay yanlış yaptım. Buraya geliyorsunuz. Sonra burada ayarlar kısmına geliyorsunuz.
Bu arada şu an beni bilgisayarın mikrofonundan duyuyorsunuz. Çünkü bu daha iyi. Bilgisayarın mikrofonu. Bluetooth ve cihazları tıklıyorsunuz. İlk başta kameraları ayarlayacağız. Burada bağlı kameralar, USB kamera var, bir de bu var. Bu yoksa USB kamera sıkıntı var demektir. Bu uyuşmamış demektir. Buradaki bilgisayarın kendi kamerası, laptopun entegre kamerası. Bu sizde farklı olabilir. Yani bunun farklı olmasında sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar geriye gelin ve cihazlara gelin. Bak burada sesi zaten USB kameradan alıyor. Yine buradan değiştirmek isterseniz bak burada mikrofon cisi var. Burada mikrofon var. Normal mikrofon. USB kameranın kendi mikrofonu var. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. İki kanal falan. Şu an galiba en yüksek seviyede arkadaşlar. Şimdi mikrofonu zaten ayarladık gördüğünüz gibi. Şurada ayarlayın. Ayarladık ama şu an burada yani benim kayıt ettiğim programda yine bilgisayarın mikrofonunu kullanıyor. Şimdi kameraya geçmeden önce yani kameraya geçeceğiz şu an. Benim yüzümü göreceksiniz arkadaşlar. Merhaba. Şu an benim bir kameradan görüyorsunuz. Webcam'den görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ters çıkıyor. Bunun ayarını yapabilirsiniz. Şu an ben mesela sağ kolumu kaldırıyorum. Sanki sol kolum kaldırıyormuş gibi çıkıyor. Yani ayna gibi çıkmıyor. Ayna gibi çıkmasını istemiyorsanız. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi bir tane şimdi buradan bu kısma tıklarsanız kamera değiştir kısmı. Bu arada sadece Windows 11'lerde de olabilir. Yani diğerlerinde olmayabilir. Ben Windows 11'ler için konuşuyorum tabi. Bu arada burası benim odam değil. Burası Hatay'da halamın odası. Ben tatile geldim. Burada video çekiyorum. Buradaki bilgisayar daha iyi burada. Bakın bunun kalitesine. Bir de bunun kalitesine bakın. Bir dakika, telefon sessize alayım. Evet arkadaşlar, şu an şimdi tam şuraya iki tane, ya alışamadım bir türlü bu kameraya ya. Şuna tam şuraya şöyle iki tane koyacağım video. Buradaki şey olacak, bunun kamerası ve mikrofonu. Buradaki de bilgisayarın kamerası ve mikrofonu olacak. O zaman geçtik. Selam.
Evet arkadaşlar, böyleydi yani.
Selam.
Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Buradan gelip kameranın ayarlarını nasıl yapacağınızı size göstereceğim. Şimdi buradan Bluetooth ve cihazlara gelin. Buradan kameralar kısmına USB kameraya gelin. Bakın yine beni görüyorsunuz. Buna sorunu varsa uyuşmazlık. Belki buradan sorun gideri yapabilirsiniz. Devre dışı bırak da yapabilirsiniz. Mesela bak burada parlaklığı falan şey yapabiliyorsunuz. Burada kendi kamerada bu neyin kamerası? Ha. Şöyle yaptığınızda mesela buradan parlaklığı falan ayarlayabiliyorsunuz. Bakın bu kendi ama buraya gelip parlaklığı buradan ayarlayabiliyorsunuz ama daha az bir hassasiyet seviyesinde. Buradan odaklama özelliği var. Böyle. Bakın kameradan ses de çıkıyor. Bu kameradaki bir lensi oynatıyor galiba. Çünkü bunu yaptığımda kameradan ses çıkıyor. Evet, şimdi buradan zamanlayıcı falan da var. Şimdi gelin ayarlara. Burada yapabilirsiniz. Yine şimdi geriye gidip yine geriye gidip buradan mikrofon ayarlarını yapacağız. Sese gelin. Mikrofon. Buradan bunu kullanmanızı öneririm. 2 kanal 16 bit hızı. Sese izin verme demeyin. Ses iyileştirmeleri. Yani sizde cihaz varsayılan efektleri varsa onu kullanın. Yoksa kapalı vardır ya da yüklenebiliyorsa siz yüklersiniz ses iyileştirmeleri. İşte arkadaşlar bu arada bu kameranın özelliklerini de size göstermeliyim. Şu an kamerada bak. Normal kameraya geçince, ön yüz kamerasına geçince bak burada video yapabiliyor. Fotoğraf çekebiliyor ve barkod okuyabiliyor. Ama buradan diğer kameraya gelince video çekebiliyor. Fotoğraf çekebiliyor. Belge okuyabiliyor. Beyaz tahta yapabiliyor ve barkod okuyabiliyor. Burada tam 5 tane özellik var. Diğerinde de 3 tane artı 2 tane özellik eklemişler bakın burada. Yani bu diğer mesela canlı derslerde şey yapıyorsanız beyaz tahtadan orayı mavi ekran gibi bir şey yapıyor ve mesela buradan bir şeyler çiziyorsanız böyle yani olabiliyor.
Evet arkadaşlar. Yani böyle bu çok güzel bir şey yani. Ben tavsiye ediyorum arkadaşlar yani bunu. Bu kadar az fiyata böyle güzel tripodunun çıkması, kamerada bu kadar özelliğinin bulunması, mikrofonunun bulunması falan, bir de tak çalıştır özelliği var. Kurulum gerektirmiyor. Çok güzel bir şey. Yani bir dakika takıyorum, bekletiyorum, algılıyor zaten bilgisayar. Bunu mesela çıkartacağım ama şöyle yapacağım, çıkartacağım. Mesela bunu çıkarttım. Şuradaki kayboluyor. Şimdi bakın algılama hızına bakın. Şimdi taktım. Bakın 3 saniyede, 3 saniye veya daha az saniyede algılıyor. Sizin bilgisayarınızda değişebilir. Benim bilgisayarımda böyle. Daha fazla uzatmadan videomuzu kapatalım artık bence. Video uzat çünkü. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere.